Sen üzülme tamam, üzme kendini. Hı. Biz Mecnun'la gider şimdi kafayı toparlarız.
Yanmış kafenin nesini toparlayacağız?
Leyla'cığım sen bize müsaade et.
Allah'ın adını vereceğim, gitme. Gitme, dövecek beni çünkü.
Bitirdin bizi. Elde avuçta hiçbir şey kalmadı. Masaya koyacak bir şey kalmadığı zaman ne yapacağız? Bizi mi koyacaksın masaya?
Yani anlayacağın kazan doğurmuş Erdal abi.
Hallettik. Çok sağlam aldık.
Eline sağlık Mecnun da patlak olan lastik o değildi.
Nasıl değil?
Oydu.
Ne diyorsun ya? E bunu söyleseydin ya demin. Hiç uğraştırdın beni. Sen hayırdır ya? Niye geldin ki buraya?
Maalesef İskender'i kaybettik.
Ne diyorsun ya?
Hangi İskender, hangi İskender ya? Babam İskender mi? Ne olmuş babama? Babam mı öldü? Ölmüş mü babam?
Mecnun, hadi gidip cenazeyi alalım.
Sizin hiç babanız öldü mü? Benim bir kere öldü. Kör oldu.
İskender! İskender!
Yıkadılar, aldılar, götürdüler. Babamdan ummazdım bunu. Kör ol, kör ol, kör ol, kör ol.